Evet, herkese merhabalar, iyi bayramlar. Öncelikle bu konudan bahsedeyim. Erba 375 karavanımızla yaklaşık 15 günlük Antalya tatiline gittik. Orada buzdolabımız gayet düzgün çalışıyordu. Hatta yani kendini kapatıyordu termostat. Daha sonra Ankara'da bayramda herhangi bir kamp seyahatine gittiğimizde buzdolabının durmadığını fark ettim. Sürekli çalıştı akşama kadar. Tahmin ettiğiniz üzere termostatı arızalanmış. O yüzden durmadan çalışıyormuş. Bunlar biliyorsunuz 220 volta göre üretildiği için normal 12 volttaki tahminimce amperi kaldıramıyorlar. Şimdi dedim bunun yenisini alsak gene bozulacak. O yüzden bunu atıyoruz. Ve gördüğünüz üzere şöyle bir termostat taktım. Hem dijital olmuş olacak. Burayı da göstereyim. Böyle deldim. Bağlantılarını da yaptım. Pek zaten sıkıntılı bir şey yok. Şimdi onu da göstereyim. Şu lambalı kısmı söktüğünüz zaman şöyle bir soket geliyor. Soketi söktüğünüzde 4 tane kablo var. Gördüğünüz gibi şöyle yerde göstereyim. Yer müsait değil. Karavanın içi malum. Şu topraklama. Bunu önemli değil zaten 12 volt olduğu için bunu boş verin. Bu gördüğünüz şu ikisi tetikleme kablosu. Yani hani bunları birleştirdiğinizde buzdolabının motoru devreye giriyor. Yani bizim bu termostattaki şu röle bu iki kabloyu birleştiriyor. Mantığı bu. Yani buradan gelen hangileri oluyor? Bu soket kahverengi ve siyah kabloyu birleştiriyor. Birleştirdiği anda da buzdolabı çalışmaya başlıyor. Aynı zamanda şu kahverengi, yani şu üstte de kahverengi olan buzdolabından kahverengi olarak gelen kablo aynı zamanda negatif ucu. Yani buna güç beslemesini negatif olarak vermek için bu kahverengiden bir bağlantı aldık. Aynı zamanda ampul, buzdolabının ampulünün de beslemesi için negatif ucu ondan aldım. Daha sonra artı ucu da bu kablonun içindeki, burada da var normalde artı ucu, şu gri uç lambaya giden artı. Ancak buna bastığınız anda kapatıyor. Lambayı kapattığı için motoru da durduruyor. O yüzden bu switch'i söküp içindeki direkt gelen artıyı alıp oradan termostatın artısına burada bağlayacağım. Yani şurada biraz kablo gözükecek ama pek sorun değil. Şimdi gördüğünüz gibi şunu Bu zaten bu buzdolabının orijinal soketi. Bunu buradan söktük. Şunlar tetikleme kabloları. Termostatın tetikleme bölgelerine bağlayacağız. Şu gördüğünüz termostatımızın eksi ucu. Bu da artı ucu. Yani gördüğünüz şurada 4 tane giriş yerine şu eksi kısmına eksi, artı kısmına artı. Tetikleme kablosunu da şu ikisine bağlayacağız. Termostatımız hazır. Şimdi ben toplayayım. Size videonun devamını nasıl çalıştığını göstereceğim. Bu arada bağlantılarını yaptım. Gördüğünüz gibi. Artı, buradan gelen artı, eksi. Şu kahverengi kabloyu zaten eksimiz. Ona bağlı. Diğer kahverengi kablo tetikleme uçlarında artı eksi sadece termostata güç verecek. Bu ikisi tetikleme, yani şu röle açıldığında bu iki kablo birbirine değecek. Bu da termostatımızdan, yani termostatımızın dereceyi ölçeceği kablo. Onu da buzluğa şurada eski termostatın yerine gördüğünüz gibi şu borunun içine yerleştirdim. Şimdi devamına geçeceğiz. Bir de bunu neden yaptım? Şöyle bir sorun da var. Bütün yani 12 volt buzdolabı kullananlarda termostat sorunu var. Yani ne zaman bir yeri açsam orada işte buzdolabım durmuyor. Buzdolabı durmamaya başladı gibi vesaire şeyler oldu. Bu da benim peltiyerli buzdolabımda takılıydı. Yani onu yapıyorsa bunu da yapabiliriz dedim. Yaptık. Oldu. Şimdi test edeceğiz birazdan yerleştirip. Hepiniz göreceksiniz. Şimdi buzdolabımızı açtık. Gördüğünüz gibi -14'e ayarlı. Şu an içerisi 20 derece. Buzluğa koydum. Çünkü önceki termostat da buzluktaydı. -14'e ayarladım. Biraz bekledim. İçi doluyken denemedim ama daha iyi deneyimlerim olduğu zaman size aktaracağım. Şimdi bu üstteki 20 volt şu anki demirin sıcaklığı. Bu düşmeye başlayacak. -14'e geldiğinde ise kesecek. Bunun ayarları var tabi. Onları da göstereyim size hemen. Bu tuşa basılı tuttuğunuz zaman P1 modu var. Dedim ki -14'e geldiği zaman pardon, 13 derece düş, ondan sonra tekrar çalış demek bu. İsterseniz bunu ayarlayabilirsiniz. Buna basıp 14'ü 15, 14 buradan da ayarlayabilirsiniz. Daha soğuk istiyorsanız 15, 16. Ben tasarruf modu olarak 14'e uygun gördüm şu an. Ama değişebilir. Gördüğünüz gibi şu an derece düşüyor. 16. Çünkü buzluk soğutmaya başladı. Şunda şu an 15 derece. Hem dijital termostatımız oldu hem de yani termostat arızasından kurtulmuş olduk böylelikle. Herkese tavsiye ederim. Eğer termostatı arızalanlar varsa tekrar yani 220'lik olan termostatı takmasınlar. Çünkü boşa uğraş, o da bozulacak.
Gördüğünüz gibi düşüyor. Buzluk kısmı eksi 14'e geldiği zaman duruyor. Daha sonra 13 derece, yani eksi 1 derece olduğunda buzdolabı tekrar çalışıyor. Tekrar 14 derece geliyor. Tekrar duruyor. O şekilde döngü devam ediyor. Şurada kırmızı ışığı yanıyor zaten. Böyle açık olduğunda, bittiğinde sönüyor. Bu kadar basit.